Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef acı haberler bugün üst üste gelmeye devam ediyor. Antalya'da böbrek rahatsızlığı nedeniyle götürüldüğü hastanede koronavirüse yakalandığı belirlenen Serik Belediyespor Kulübü Başkanı Ali Aksu maalesef on bir günlük yaşam mücadelesini kaybetti. Misli nokta com ikinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Serik Belediyespor Kulübü'nün başkanı Ali Aksu böbrek rahatsızlığı nedeniyle on bir Nisan günü Antalya'daki bir özel hastaneye götürüldü. Tedaviye alınan Ali Aksu'nun yapılan koronavirüs testi de pozitif çıktı. Bir süre sonra Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne sevk edilip yoğun bakım ünitesine alınan Ali Aksu bugün saat dokuz otuz sıralarında yaşamını yitirdi. Ali Aksu'nun cenazesi bugün Belek Merkez Mezarlığı'na defnedileceği öğrenildi. Daha önce iki bin on sekiz iki bin on dokuz futbol sezonunda Serik Belediyespor Kulüp Başkanlığı yapan Ali Aksu, otuz bir Mart iki bin yirmi bir tarihinde yapılan olağan genel kurulda yeniden başkan seçildi. Turizmci iş insanı Ali Aksu, evli, bir erkek üç kız babasıydı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Ali Aksu'ya Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça